Arkadaşlar merhaba. Ee, soruyu dikkatlice okuyarak başlıyoruz. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir? Soruda istediği şey ne? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Şimdi bunun için konuyu tekrar etmemiz lazım. Konuyu tekrar edelim kısa bir şekilde. Şimdi öylesine bir denklem yazalım. Mesela ne olsun? iki x kare eksi yedi x artı üç eşittir sıfır. Buraya baktığımızda bakın burada bilinmeyen ne? X. Biz buna bilinmeyen diyoruz. Bilinmeyenimiz ya da harfli ifade X. Bilinmeyenin üstünde bulunan en büyük sayı ise bakın burada x'in üstünde görünmeyen bir var. Bilinmeyenin üstünde bulunan en büyük sayı iki. O zaman biz buraya denklemin derecesi diyoruz. Denklemin derecesi kaç arkadaşlar? Denklemin derecesi ikinci derece. Buradaki üçe de sabit terim diyoruz. Soruya baktığımızda neyi? Birinci dereceden bir bilinmeyen. Bu ikinci derece. Bunun bilinmeyeni yok. Burada birinci dereceden bakın bilinmeyen x, sadece bir tane bilinmeyen var. Burada ise x ve y iki tane bilinmeyenimiz var. Yani cevabımız C.